Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte masamın üstünde ne var videosu çekiyorum. Hazırsanız başlayalım. İlk önce yukarıdan başlamak istiyorum. Arkadaşlar yukarıda ilk önce benim en sevdiğim parfümüm var. Bu DP'nin parfümü şöyle. Şöyle size göstereyim. Odaklamaya çalıştırdım ama olmadı. Böyle DP'nin parfümü bu 7C çok güzel kokuyor. Bir de ağır böyle arkadaşlar. Bir kere sıkmanız yeterli oluyor. Sonra burada cüzdanım var. Bunu çok seviyorum. Bana hediye geldi ama çok güzel. Bunun çantası da var. Bu benim takı kutum. Yani burada kendi aksesuarlarımı falan yapıyorum. Mum ne arıyorsa artık. Yani burada kendi aksesuarlarımı yapıyorum öyle. Bunun bir de arkadaşlar küçüğü var. Böyle sandık bunun içine girebiliyor böyle hepsi. Sonra burada Belçika'dan aldığımız bir parfüm var. Bu da çok güzel kokuyor. Böyle biraz değişik. Bu çok güzel kokuyor. Arkadaşlar sonra burada yazıcıdan çıkarttım bir bebek fotoğrafını. Böyle gazoz kapağına yapıştırdım. Ve çift taraflı bantla yapıştırdım. Ama ilk önce şuralarını ojeyle boyadım. Ve sonra buraya kendim yaptığım saç tokamı taktım. Ve Barbie'lerimin çantasını taktım. Şuralarda arkadaşlar Instagram'a ben zaten videosunu paylaştım. Bunları nasıl yaptığımın videosunu paylaştım. Onu da Instagram'da bulabilirsiniz. Adım Sayım Simay. Burada kalemliklerim var. Şöyle bunlar çok dağınık. Burada selfie çubuğum, makasım, yapıştırıcım falan var. Burada boncuklarım. Sonra burada yine kalemler. Burada keçeli kalemler var. Burada gözlüğümün kutusu ve bir tane kalemlik var. Bu kalemliğin için, bu kalem kutunun içinde şöyle açıyorum. Böyle arkadaşlar, bu kalemliğin içinde de benim kalemlerim falan var. Şöyle bantım, kalemlerim falan var. Arkadaşlar okullar açınca zaten yeni alacağız da bu böyle şimdilik benim gideriyor böyle. Aslında benim bayağı böyle keçeli kalemlerim falan var. Onları koymam için bayağı büyük lazım. Bu da kalem kutu. Böyle çok tatlı. Bunun içinde de bir şey var. Gazoz kapağı koymuşum. Bunu çok seviyorum. Bakın arkadaşlar kulaklarına bir de benim küpelerimi koymuştum. Okulda çok canımı acıtıyorlardı. O yüzden ben de buna koymuştum.
Burada tarak var. Sonra böyle boncuklarım var. Bu arkadaşlar saç şekillendiricisi. Krem saç şekillendiricisi. Sonra burada çift taraflı bantım var. Sonra burada bir tane bardak var. Bir deney yapmıştım. O yüzden yana çeviriyorum. Arkadaşlar burada ise benim ten rengi ojem. Şöyle ten rengi şu. Pembe gibi böyle. Lafımı böldüm. Her neyse, diğeri de böyle bordo, koyu bordo. Ben bunu kahverengi diye aldım ama dur bakın, kahverengi gibi durmuyor mu arkadaşlar? Ama kamerada biraz değişik siyah gibi duruyor. Sonra burada bir tane aseton var. Bu çok güzel arkadaşlar. Size göstereceğim. Çok kullanışlı. Uçmuyor. Bunu arkadaşlar şuraya bastığınız zaman şöyle göstereyim. Arkadaşlar buraya bastığım zaman böyle şey oluyor. Geliyor aseton. Burada ise bilgisayarım var. Mouse falan. Masam böyle. Altında da bir tane kırmızı dosya var. Ve arkasında ıvır zıvırlar falan var. Ve burada da yazıcım var. Şurada. Arkadaşlar bir de şurada benim panom var. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.